Merhaba arkadaşlar. Olta suda olan herkese rastgele yeni bir video ile karşınızdayız. Size şimdi yeni bir video çekeceğim. Videoyu neden çektiğimi sizlere anlatayım. Instagram olsun, Facebook olsun. Sorular geliyor. Hangi kamışı kullanıyorsunuz? Hangi LRF kamışını önerirsiniz? Ucuz yollu güzel kamış önerebileceğiniz kamış var mı? Ben de o yüzden sizlere bir LRF kamışı videosu çekmeye karar verdim. Kendi kullandığım kamışla başlayacağım sizlere. Bunu tanıtacağım arkadaşlar. Kendi kullandığım kamış herkesin bildiği gibi ben Fusion Satlinger'ın 0810 atarklı kamışını kullanıyorum. 2.30 boyunda gerçekten güzel bir kamış. Özelliklerinden bahsedersek kamış solid uçlu bir kamış. Oldukça sağlam bir kamış. Aji kamış olmasına rağmen ben bununla güzel mırmır avları da yaptım. Turna avları da yaptım vesaire vesaire. Güzel avlar yaptım yani. Levrek bile almışlığım var bu kamışla. Dediğim gibi solid uçlu bir kamış. Fast aksiyona sahip bir kamış. Ve de 100 gram hafif bir kamış. Çok güzel. Onu da Sahara makinayla kombinlemiştim. Tabi daha ucuz makinalarımız var. Daha sonra size bunlarla ilgili videolar da çekerim. Ben işte bu kamışı kullanıyorum. Şu an herhalde 420-430 lira segmentlerinde. Gerçekten verdiğiniz paraya değecek bir kamış. O yüzden hepinizin kullanmasını tavsiye ederim. Dediğim gibi solid uçlu fast aksiyona sahip bir kamış. 100 gram 2.30 boyunda. Rahatça şöyle göstereyim. 1 gram, 2 gram gibi ciketleri ucunda aksiyon verirken rahatça hissedebileceğiniz bir kamış. Gerçekten test ettim. 1 gram, 2 gram ve 3 gram arası kullanıyorum ben bu kamışı istavrit avlarında. Gerçekten muhteşem verimler aldım zaten. Avlarım da kanalımda mevcut. YouTube kanalıma bakabilirsiniz. Orada da mevcut. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Bir daha baştan geçeyim. Fast aksiyona sahip bir kamış. Solid uçlu bir kamış. 100 gram 2.30 boyunda. Gerçekten şeyleri, küçük gramajları muhteşem olarak yüzleyebileceğiniz bir kamış. Yine diyorum, bunu tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar gerçekten alın ve kullanın. Memnun kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ikinci konuya. Bu kamışla taş balığı avları yapılabilir mi? Karagöz olsun, levrek olsun, eşkin avları olsun. Evet, bu kamışla o avları yapabilirsiniz. Hatta balığı alıp dışarı bile kaldırabilirsiniz. 1 kiloya kadar. Hatta 750 grama kadar kaldırabilirsiniz. 1 kiloda kırılabilir belki. O da sanmıyorum ama kırılacağını. Bu taş balığı avları yapabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben hiç riske atmayacağım.
Ama bununla taş balığı da avları yapabileyim. Nasıl yaparsınız? Ben size söyleyeyim. Belki bunu kimse bilmez. Bu kamışın Fujin Kurodai modeli var. O da o Satlanger, o da Kurodai modeli. O 15 2.15 atarlı olması lazım. Ben ne yaptım? Bir deneme yaptım. Şimdi göstereyim. Şöyle aldım. Bu da şöyle getirdim. Fujin Satlanger'ın 2.15 ucu. Yani daha çok taş balıklarında kullanabileceğiniz bir uç. Ne yaptım? Onu Fujin Satlanger'a taktım. Denedim. Olabiliyor mu diye. Aldım, taktım ve oldu. Daha sonra ne yaptım? Gittim. İnternetten bir tane Fujin Kurodai uç parça sipariş ettim. Sipariş ettim ve böyle kullanmaya başladım. Şöyle anlatayım size. İstavrit avlarına giderken kendi ucuyla mırmır, eşkin avları olsun. Ne yapıyorum? Kurodai modelin ucunu Fujin Satlanger 0810'un ucuna takarak güzel taş balığı avları yapabiliyorum. Özellikle göle giderken kullanıyorum. Perch, turna avları yapabilirim. Bu da bir taktiktir. Belki kimse biliyordur, belki de biliyordur. Ama işe yarar bir taktik oldu. O yüzden sizlere söylemek istedim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Çok para vermek istemiyorum ama hem istavrit avı hem taş balığı avı yapmak istiyorum. O zaman benim dediğimi yapın arkadaşlar. Bir tane Fujin Satlanger alın. 0810 atarlı, onu istavrit avlarında kullanın. İnternetten de bir tane 2.15 Fujin Kurodai kamış sipariş edin ve ucunu takarak güzel taş balığı avları yapabilirsiniz. Ben denedim. Güzel işler çıkardı. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ediyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, hem taş balığı hem de aji istavrit avı yapabilirsiniz. Tabi şimdi bir de Fuji'nin yeni silikonları çıktı. Onu videoda tanıtmıştım zaten. Büyük ihtimalle LRF sosuna güzel damga vuracak silikonlar bunlar. Onu da öteki videomda izleyebilirsiniz. Tabi yine Yumi ile ilgili videolarım var. Özellikle Fujin Yumi'ler mırmır avlarında muhteşem çalışıyor arkadaşlar. Onları deneyebilirsiniz. Tabi yine favori rengim Fujin Baby Worm beyaz. O da gerçekten istavrit avlarında muhteşem işler çıkarabilen bir silikon. Çıkarabilen değil, daha doğrusu çıkaran bir silikon. Muhteşem yapısıyla istavritleri kandırıyor. Özellikle iri istavritleri çok güzel kandırıyor. Yine taş balıklarında Fuji'nin yeni kullandığı silikonları kesinlikle kullanın. Daha benim de deneme fırsatım olmadı. İnşallah deneyeceğim. Av yaparken de sizlere bir videosunu atacağım. Yine Yumi'lerle de size video atacağım. Yumi'nin özellikle kırmızı olanı, Morla kırmızıyı ben aynı pakette tutuyorum. Bu arada bunu da bilin, hiçbir şey olmuyor. Morla kırmızı. Pembeyle turuncu da bir pakette bir şey olmuyor. Onu da öyle kullanabilirsiniz. Kırmızısıyla bu sene en az 20-30 tane mırmır almışlığım var. Muhteşem işler çıkardı. Onları da kullanabilirsiniz. Tekrar size söyleyeyim. Fujin kamışı. Fujin Satlanger 2.30 boyunda 0.8-10 aralığında bununla güzel aji istavrit avları yapacaksınız. Daha sonra fazla para vermek istemiyorum derseniz internetten bir tane Fujin Kurodai ucu sipariş ediyorsunuz. Yine bunun sapına takarak kullanabiliyorsunuz. Böyle bir video ile sizlere aydınlatmak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Oltası suda olan herkese rastgele. Son kez söylemek istediğim, kanalıma abone olun ve destek olun ki böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olun. Oltası suda olan herkese rastgele diyorum.